Çantaya kumaşı iki kat katlayarak başlıyoruz. Daha sonra enini ve boyunun işaretini alıyorum. Ben kendi ölçülerimi açıklama kısmına bırakırım. Siz isterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Şimdi çantamın alt iki köşesini yapıyorum. 5 santim içe doğru işaretledim. Düz bir çizgiyle uzattım ve buraları dikeceğim. Çantanın ağız kısmını iki kat katladım. Çantanın kollarını ağız kısmını içine alacak şekilde yerleştirdim. Oraları çapraz şekilde de dikeceğim. Daha sonra ağız kısmını da dikeceğim.
Why do I make things complicated? Why do I lose all my control? I keep on letting my bad habits make us both come crashing to the floor. Something to save us, close but we're strangers. Feel like we're